Tekirdağ'ın Muratlı ilçesi 40 Kepenekli Mahallesi kavşağı yakınlarında yangın meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan tarla yangını rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Yoldan geçen araç sürücülerinin yangını görerek yaptıkları ihbar üzerine harekete geçen itfaiye ekipleri yangına hızla müdahale etti. Yaklaşık 2 saat süren çalışma sonucu yangın kontrol altına alınırken 30 dekar tarla kül oldu.